Anne arkamızda biri var.
Arkamızda biri mi var bakayım? Yok, kimse yok Mehmet Akif.
Anne gerçekten arkamızda biri var.
Ya Mehmet Akif kedi falandır ya. Kimse yok işte bak.
Cadıya benziyor.
Cadıya mı benziyor?
Yaşlı cadı. Hemen eve koşalım.
Mehmet Akif cadı falan yok ya. Ne diyorsun? Beni de korkuttun. Koş.
Ya yaşlı cadı evimize gelirse?
Merak etmeyin gelmez. Ben şimdi gideceğim. Merdiveni kontrol edeceğim. Siz burada bekleyin. Akif yalnız ben çok korkuyorum. Gelin beraber bakalım. Mehmet Akif çok dikkat et. Merak etme ben arkandayım. Bir şey olmayacak.
Anne bir şey var burada.
Ne var Mehmet Akif?
Bir şey var burada.
Aa, bu ne böyle? Çok korkunç. Enes, Akif bu ne böyle? Yaşlı cadı kapımıza ne koymuş?
Goril gibi bir şey.
Dalga mı geçiyor bizimle bu yaşlı cadı? At onu hemen elinden at. Çocuklar merak etmeyin ben şimdi polisi arayacağım.
Kapı çaldı. Kapı çaldı.
Kapımı çaldı.
Kapı çaldı.
Durun, durun korkmayın ben bakacağım şimdi. Hadi gelin beraber açalım ben çok korkuyorum. Dikkat et ya Akif.
Kapı dolu.
Ne oldu? Ne var orada? Ay çok korkunç. Koş koş. İnanmıyorum. Yaşlı kadın kendi fotoğrafını asmış bizim kapımıza. Çok korkunç. Ne yapmaya çalışıyor bu yaşlı kadın ya? Ben çok korkuyorum.
Anne kapı çaldı.
Kapı çaldı gene. Koşun.
Bu sefer ben gösteririm o yaşlı cadıya.
Ne yapacaksın Mehmet Akif?
Onu korkutacağım. Bir daha da bizim eve gelmeyecek.
Tamam, çabuk hemen gel korkutalım o zaman.
Git buradan cadı. Git buradan cadı.
Hadi.
Kaçtı gitti. Bir daha gelmez.
Nihayet.